Bu acının tek sebebi bir doğal afet değildi. En önemli sebebi bilimden uzak yapılaşma ve bilimden uzak denetim ve vicdansız denetim. Bir daha böyle acılar yaşamamamız için yapılaşmanın bilime aykırı olmaması, denetimin bilimsel ve vicdanlı olması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Bizler tabii ki her acıda olduğu gibi Cumhuriyet tarihinin bu büyük acısında da hem birilerini kurtarabilmek hem de geride kalanların acısını paylaşmak, onlara destek olmak, onlara yardım eli uzatabilmek için İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak Hatay'a, Maraş'a, Adıyaman'a, Osmaniye'ye akın ettik. Bir haftanın sonunda bir sahra hastanesi kurarak sekiz hafta orada acıları paylaşıp yaraları sarmaya çalıştı. Bizler her acıda dayanışmayı, yardımlaşmayı kendimize bir insani görev bilen insanlarız.
Teşekkürler.